Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kötü olaylar falan oldu arkadaşlar. 2 hafta tam olarak 2 hafta video atamadım. Depolama alanına bakalım. 38 gibi. Arkadaş neyse arkadaşlar. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar öyle işte öyle. Arkadaşlar hiç şey yapmaya gerek yok. Sıkıntı yapmaya gerek yok. Enes arkadaşlar bildiğiniz gibi beni engellemiş ama neden engellediğini bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Hiç yani. En son hesap kavgası yapmıştık herhalde, o yüzden engellemişti. Herhalde. Şu an size ne göstersem ya. Arkadaşlar size bir PvP alanını göstereceğim, yani dünyayı oraya. Demiş miyimdir hatırlamıyorum size. Bir de Enes'te eski olan şeyimizi göstereceğim arkadaşlar. Nostalji ne alakam ne? Evet arkadaşlar. Girsin. Girsin bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu ev arkadaşlar. Artık hayvanların yeri oldu arkadaşlar. Ama sonuçta Enes yok. Ben de aman ben de diyorum. İşte başka bir arkadaşımla oynuyorum ben de. İsmini vermeyeyim şimdi. Diğer videolarda belki yer alır arkadaşlar. Yani diğer videolarda belki paylaşırım. İzin verirse arkadaşlar. Arkadaşlar ya üzgünüm. Yani Enes'i seviyorsanız yani bir beğeni. Ben onunla okulda barışmaya çalışırım arkadaşlar. Bu videoyu izlerse. Arkadaşlar Bobiş öldü. Bobiş'i tanıyor musunuz bilmiyorum ama Bobiş öldü. Tabii tanımıyorsunuz. Enes anlar ama Bobiş. El Fatiha. Ona üzülmüştüm arkadaşlar. Arkadaşlar sıfır hile. Bak Allah çarpsın sıfır hile. Sıfır. Bunları yaptık. Kedim var. Kedinin ismini göstermeyeyim. Şimdi telif melif yeriz. Telif diyorum. Boş verin yani kedinin ismini. Sandıklar.
Benim de çok yemeğim yok. İşte burası arkadaşımın evine giden tren yolu. Burası benim kendime ait sandık odam. Burası şöyle bir şey yaptım. Bu arkadaşımda da var. Arkadaşımın evinde de var ama ışıklandırmasını söylemiştim. Zombiler geliyor ama. Bir sürü blok. Ya bu niye burada? Bir sürü blok kasmıştık falan arkadaşlar. Tarla büyümüş arkadaşlar. Anam. Bu anam. Bu arada ben burayı bilerekten yaptım. Creeper'lar falan hep evimi patlatıyordu. Burada gaz heykeli var. Ben yaptım bunu. Yani öyle. Burada istilaya uğrarsak diye bir sürü silah falan var. Öyle böyle kule var. Size arkadaşımın evini göstereceğim ve end diyorum yani Nether portalını göstereceğim. İlk önce Nether portalını göstereyim size. Böyle yaptık. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Burada da köylü var. Oo, arkadaşımın tarlası var. Arkadaşımın da köpeği var. Arkadaşımın evini gezelim. Ben böyle sandıklarına bakmayacağım. Bunun da sandık, arkadaşımın da sandık odası var. İleride belki bu arkadaşımla video gelir izin verdiyse. Burada da kıyafet yeri var. Bende de vardı, göstermedim. Sonraki videolarda gösteririm. Burada işte zombi falan doğuyor. Ben ışıklandır dedim, ışıklandırmadı. Burası işte benim eve geçiyor bu merdiven. Üst katını göstereyim. Anam ya, şunları bin kere koyma dedim. Üst katını göstereyim. Böyle üst katı. Ben İşte öyle arkadaşlar yani. Bir ara arkadaşlar Enes, ben, bir de bu arkadaşım eğer Enes'le barışırsak video çekeceğiz. Üçümüz. Üçümüz bakın arkadaşlar, üçümüz mükemmel olur. Bir de arkadaşlar Enes'in evi gitti ya, şurayı Enes'e veririz arkadaşlar. Şurayı. Enes izliyorsa yorumlara Enes, Enes bu videoyu izliyorsan gel barışalım. Gel barışalım. Anam. Gel barışalım. Hem ben sana zırh falan da veririm. İyi olur Enes, hadi. Bu videoyu izlerse barışırız. Ona bildirim gelir.
Evet öyle işte. Yani şu ev artık ev değil. Şurası benim ev. Bak şurası benim ev. Benim de evin üst katı var. Burası arkadaşımın evi işte. İsmini vermeyeyim. Üçümüzü beraber video çekeriz. Burası da böyle. Enes gel artık şuraya. Aman ya. İşte böyle. Evet arkadaşlar işte. Yani diyecek bir şey yok. Şimdi size diğer dünyayı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. PvP alanından başlayalım. Yanında pembe var, bunu yani ben söylemeyeceğim. PvP alanı. Cami. Ya ne korna basıyorsun ya? Dışarıdan korna basıyorlar ya. Cami işte. Sonra burada malikane gibi bir şey var. Enes'le yapmıştık burayı arkadaşlar. Burada Aksolot'un ne işi var? Burada demir golemler burayı koruyor. Ya koruma amaçlı. Burada belediye binası gibi bir şey var. Belediye binası. Burada Fransa bayrağı var. Burada stadyum var. Burası oturma, dinlenme yeri gibi bir yer. İçini hiç göstermeyeceğim. Burada tek başıma yaptığım 10 katlı bina. İşte ismini vermeyeceğim arkadaşımla beraber yaptığımız bina. Yani videoda izin verirse veririm arkadaşlar. Binada böyle her şey aynı yani. Şuraya baktım. Bak her şey aynı. Mükemmel ya. Her şey aynı. Üst kat falan da aynı. İyi. Sonra bak burası arkadaşımın evi. İsmini vermediğim. Burası benim evim. Burası Enes'in evi. Enes'le beraber yapmıştık. Burası bilmiyorum, şehir olduğu için böyle. Burası böyle. Anıtkabir yapamadık doğru düzgün. Özür dilerim. Başka bir şey yok gibi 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 gibi. Başka bir şey yok yani. Bilgilendirme videosuydu arkadaşlar bu. O video bilgilendirme videosu. Onu da söyleyeyim. Ya işte öyle. Burada Steve heykeli var işte. Steve. Neyse arkadaşlar, kapatayım ben. Artık yani. Kapatayım. Lan dondu ha. Arkadaşlar öyle. Tu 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 tu. 9 dakika olmuş. Bakalım resim mi çiziyoruz? Aha. Mükemmel.
Neyse. Kapatabiliyormuş ya. Ama geri çıkan ha. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Oyun canavarı kanalı, yani video izlediyseniz teşekkür ederim. İlk başlarda Enes'in kanalı var. Enes'i etiketlemeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.